Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün örgüye yeni başlayan arkadaşlarım için çakma sık iğne, diğer adıyla yarım trabzan nedir, nasıl yapılır, kısaca onu göstermeye çalışacağım. Tüm tığ işi örgülerimizde bize lazım oluyor arkadaşlar bu. Ben çakma sık iğne diyorum genelde ama yarım trabzan diye kullananlar da çok çok fazla. Hemen şöyle bir miktar zincir çekelim ilk önce. Evet, bir miktar zincir çektim. Tığımızın üzerine ipimizi alıyoruz. Bakın. Şu ilkini her zaman atlıyoruz arkadaşlar. Şu birinciyi atlıyoruz. İkinciye giriyoruz. Şuradan ipimizi çıkarıyoruz. Tığımızın üzerinde bakın üç tane ip var. Bu üç tane ipi bir anda çekiyoruz. Ne oldu? Çakma sık iğne oldu. Tekrar üzerine alıyorum. Hemen yandaki zincire geçiyorum. Bakın üç tane. Üçünü birlikte çekiyoruz. Tekrar üzerine aldım. Hemen yandakine geçiyorum. Üçünü birden çekiyoruz. Tekrar üzerine alıyorum. Bakın üç tane, üçünü birden çekiyorum. Ne oldu? Yarım trabzan oldu. Evet, çakma sık iğne veyahut da yarım trabzan denilen hadise bu arkadaşlar. Bu kadar basit. Ama dediğim gibi tüm tığ işi örgülerde bize lazım olacak, bilmemiz gereken bir uygulama diyelim. Bu şekilde bakın üç oldu. Üçünü birden çekiyoruz. Tekrar üzerine alıyorum. Tığımın üzerindeki ipleri birden topluyorum. Tekrar üzerine aldım. Bakın üç tane ilmek var tığımda. Üçünü birden topladık. Tekrar Evet, burada mesela sona geldik. Dönerken bir tane zincir çekelim arkadaşlar. Çakma sık iğne ile bir model yapıyorsak bir tane zincir çekerek dönelim. Tekrar üzerine alıyorum. Bakın bu sefer de yapmış olduğumuz ilmeklerin tepesinden aynı uygulamaya devam ediyorum. Birkaç sıra yaptığımız zaman ortaya şöyle bir görüntü çıkıyor. Çakma sık iğne ya da yarım trabzan görüntüsü budur. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.